Voltmetre devreye paralel bağlanır. Doğru akım devre analizi derslerimize başlamış bulunmaktayız. Şimdi gelelim Kirchhoff örnek çözümlerine. Şimdi şöyle bir sorumuz var. Ne sorun, ne verilmiş? 3 ohm, 6 ohm, 8 ohm ve R. Buradaki R bilmiyoruz. Şu 6 ohm üzerinden geçen akım 2 amper verilmiş. 8 ohm üzerinden geçen amper 8 ohm üzerinden geçen akım 4 amper verilmiş. Ne soruluyor? R'nin değeri soruluyor. Toplam V değeri soruluyor ve R toplam değeri soruluyor. Şimdi biz bunu Kirchhoff akım ve gerilim yasasına göre çözelim. Şimdi ilk başta paralel devrelerde ne vardı? İlk başta şunları bir isimlendirelim. Kolaylık olsun bizim. Şu R1, R2, R3, R4 değil de yani R4 olsun. Bu da R4 olsun. Şimdi ilk başta paralel devrede neydi? Gerilimler eşit. Yani şuradan şuraya neyse hemen yazalım. Şuraya yazalım. V2. Diğer kalem alıyorum. V2 ne eşittir? Şurası. V2 diyelim. Şöyle. V2 ne eşittir? Akım çarpı şöyle I2 çarpı R2 diyelim. I2'miz kaç burada? Verilmiş 2 amper. R2'miz kaç? 6. Çarpınca ne yapar? 12 volt. V2 eşittir 12 volt. Paralel devrede neydi? Paralel devrede gerilimler eşittir. Dolayısıyla bunun üzerindeki gerilim de 12 volt olacaktır. Elimizde ne var yani? Bizim V1 eşittir I1 çarpı R1'de. Elimizde V1 var. Ne? Paralel devrelerde gerilimler eşittir. Dolayısıyla V1, yani bunun üzerindeki gerilimle bunun üzerindeki gerilim eşit olduğu için bu da eşittir V1 olacaktır. Ve yani 12 volt. Peki I1'i biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Peki R1'imiz ne? 3 verilmiş. Her iki tarafı bölersek I1 kaç çıkacaktır? 4 amper çıkmakta. Şimdi bu 4 amperi bulduk. Şöyle bir ışıklandırmayı yapalım. 4 amperimiz tamam.
Şimdi peki bana 4 amper bulmak neyi kazandırdı? Hemen Kirchhoff'un akımlar yasasını hatırlayalım. Şuraya geliyor 4 amper. Şuraya geliyor 2 amper. Bakın şuradan geldi 4 amper buraya. Buradan geldi 2 amper. Yani şuradan çıkan bir akım var. İşte bu da nedir? Ona ne diyelim? IA diyelim. IA neye eşittir? IA 4 artı 2 yani 6 ampere eşittir. Akımlar yasası, Kirchhoff'un akımlar yasası nedir? Ne der? Bir düğüme giren veya şu noktayı da alabiliriz. Bir düğüme giren akımlar toplamı çıkan akımlar toplamına eşittir. Giren 4, burada giren 2, demek ki burası 6 amper. Şimdi buraya geldik. Burası 6 amper madem. Burası 6 amperse 4 amper buraya gitmişse benim I4'üm ne olacak o zaman? I4 eşittir IA eksi 4 olacak. Bakın buraya girmiş 4 amper çıkmış, I4 çıkmış. Yani bununla bunun toplamı, çıkanların toplamı, girenlerin toplamı eşittir. O zaman şöyle yapalım. I4'ü bulmak için 6 amperden 4 amperi çıkartacağız. Şuraya 4 amper yazalım. IA'mız 6 amper, öbürü 4 amper. I4'ümüzde ne olacak? I4'ümüzde 2 amper olacak. Yani bunu da buldum. 2 amper. Çok güzel. Bulduklarımı şöyle işaretleyeyim. Bunu da buldum. Bunu da işaretleyeyim. Şimdi gelelim buraya. Yani ben neyi bulmak istiyorum? R'yi bulmak istiyorum. Şimdi 4 çarpı 8 ne yapacak? Yani V3. V3 eşittir. 4 çarpı, şöyle yazalım. Hatta biraz uzatalım. I3 çarpı R3'tür. V3'ü bilmiyorum. I3'üm ne? 4 amper. R3'üm kaç? 8. Ne yapar burası? 32 volt yapar. Yani şu noktadaki gerilimim 32 volt. Burada ise kaçtı? 12 volt. Paralel devrede neler eşitti? Gerilimler eşittir. Dolayısıyla V4 ile V3 birbirine eşit. Çünkü bu iki direnç birbirine paralel. Madem V4 eşit, hemen şuradan R'yi bulalım. V4 çarpı I4 çarpı R4. Hep Ohm kanununu direkt yazarak kullanmaya çalışıyoruz. Şimdi V4'ü biliyorum. 32. I4'ü biliyor muyum? Biliyorum. 2 amper. R4'ü biliyor muyum? Yani R'yi biliyor muyum? R4, R aynı şey. R'yi bilmiyorum. Her iki tarafa böldük mü 2'ye? Şu şekilde. R'm kaç çıkar? 16 ohm çıkacaktır. Peki gelelim V'ye. V'yi bulmaya. Onu temiz bir kağıda yapalım. Şöyle şu elimin altında veya şöyle yapayım. Şunu şöyle yapalım.
Bir saniye arkadaşlar. Kameranın da dışına çıkmadan. Şöyle. Ne bulmuştum? R'yi hemen bakalım. 16 ohm bulmuştum. R'm benim 16. İşte 26. Bu dersleri böyle sıralı şekilde yazmaya çalışıyorum. Hani size de şey olsun, kolaylık olsun diye. R'yi buldum 16 amper. 16 ohm. Şimdi neyi arıyorum? Toplam gerilimi arıyorum. Yani V toplam nedir sorusunun cevabını arıyorum şu anda. Şimdi Kirchhoff'un gerilimler yasası ne der? Kirchhoff'un gerilimler yasası devrede devreyi besleyen gerilimlerin toplamıyla devrede harcanan gerilimlerin toplamı birbirine eşittir der. Dolayısıyla şurada harcanan kaçtı? 12 ohm. Şurada harcanan kaçtı? 32 volt. Bak 12 volt burada harcanmış, 32 volt burada harcanmış. Yani V toplam ne yapacaktır? 12 artı 32'den 44 volt yapacaktır. Şimdi 44 voltu bulduk. Peki bizden ne isteniyor başka? R toplam. Hani bu bildiğiniz aslında direnç toplamı. Hemen yapalım. Bu ikisi birbirine paralel zaten. Şöyle direkt yazalım. R toplam eşittir 3 çarpı 6, 3 artı 6 artı 8 çarpı bu kaçtı? R 16. 16, 8 artı 16. Neden böyle yaptım? Bu ikisi paralel, bu ikisi paralel, ikisi birbirine seri. Şimdi ne yapar burası? 18 bölü 9. Burası toplamı şöyle 2 ohm yapar. Gelelim buraya. Şöyle yapalım. Burası kaç yapar? 24. Şununla şunu sadeleştirelim. 3, 16 bölü 3. Yani 2 artı 16 bölü 3. Gönderirsek buraya, payda eşitlersek veya eski yolla yapacak olursak 6 artı 16 bölü 3 kaç yapar? Şuraya düzgünce yazalım. 22 bölü 3 yapar. O da ne yapıyormuş? <clears throat> 7 küsür yapar. Hemen hesap makinesini açabilirsem açayım. Gözüküyor mu burada? Şöyle biraz öne alayım. 22 bölü 3 yapıyor. Hemen şuradan 22 bölü 3'ü hesap edelim. Buraya yazalım. 7.33 müş R toplam. Şimdi ilk başta şöyle kısaca bir özetleyelim. Bize ne sorulmuştu, ne verilmişti, ne sorulmuştu? Hemen yapalım. Böyle bir devre verilmişti. 2 amper vesaire verilmişti. R, V toplam, R toplam sorulmuştu.
Biz Kirchhoff'un akımlar yasasından şuradaki akımları bularaktan bunun üzerindeki akım bulduk. Akım bulduktan sonra şuradaki gerilimle buradaki gerilim eşitliğinden R'yi bulduk. R'yi bulduk. O bir kenarda dursun. R'yi bulduktan sonra V toplam. Şimdi şuradaki gerilim 12 volt, şuradaki gerilim ise 32 volt. Kirchhoff'un gerilimler yasası der ki devreyi besleyen gerilimlerin toplamı devrede harcanan gerilimlerin toplamına eşittir. Dolayısıyla 12 volt bunun üzerinde harcanmıştı. 32 volt bunun üzerinde harcanmıştı. Topladığımız zaman kaç yapıyor? 44 yapıyor. 44 voltu bulmuş olduk. Sonra klasik direnç sorusu sormuşlardı. Bununla bunun paraleli, bununla bunun paraleli. Bu 16 olduğunu bulmuştuk. Sonra x'in ve seri hali. O da 7.33 ohm çıkmıştı. Şimdi başka bir soruya geçelim. Aslında videomuz da bayağı uzun olmuş. Diğer bir videoda belki çözebilirim.